Yavaş abi, <laughs> yavaş. Şey, bir tane daha getireyim mi?
Yok.
Sağlı sollu yap ki şey olmasın.
Yani bir adamın yarısını bırakıp yarısına yapma Osman abi.
He.
Diğer tarafına yap.
Önce deneyeyim, sonra tamamını.
Tamam, o geçti zaten ya.
Ver.
Sen yerleme yap. Abi bana döner misin? Evet, Mustafa Bey de ürünümüzü deniyoruz ve sonucu hızlı bir şekilde almaya başladık.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani derinin içine girdiğini hissedebiliyorsun şu an. Peki.
Yani gerildiğini hissediyorsun değil mi?
Hı, hı. Aynen. Yani deride bir yer
Ama kaşıntı, kaşıntı, acı falan hiçbir şey yok.
yok.
Evet.
Aynen.
Alnın yarısı tamamen kayboldu çizgiler. Mükemmel jönes sonucu. Henüz bir bir dakika yirmi üç saniye oldu. Evet, mükemmel sonuç karşınızda.